Yokluğunda Selahaddin'in asi avanesi Mısır'a naib olarak yolladığım Emir Kaymaz'ın canına kıydı. Hem onun intikamını almak hem de Mısır'ı Eyyubi işgalinden kurtarmak için Şam ordusuyla Mısır'a yürüyeceksin.
Yaptığımla övünmeyi sevmem lakin kader sırtıma ağır bir yük yükledi. Başladığım işi bitirmem icap eder. Bu vazifeyi ancak ordunun komutanlığını yapma şerefini bana bahşederseniz kabul edebilirim.
Bu vazife için Karategin'i düşünmüştüm ama onun komutanlığı senin gibi şanlı bir mücahite devredeceğinden hiç kuşkum yok.
Ee, devrederim. Bizim amacımız baş olmak değildir. Maksat hasıl olsun yeter. Yeter ki yeğenimin mülkü yağ olanlara kalmasın. Ama hele şimdiden diyeyim, kendi birliğimi kimsenin emrine teslim etmem.
Karategin'in namını çok işittik. Varlığı bana büyük destek.
Yalnız küçük bir mesele daha var.
Haçlılar değil mi? Onlar da katılacak sefere.
Onları gayemize ulaşmak için kullanıyoruz yalnızca. Müsterih ol. Mısır'ı aldığımız vakit onlarla olan ittifakımızı da bitireceğim.
Varsın öyle olsun. Köpek sürünmekle etek kesilmez.
O vakit tez hazırlıklara başlayın.
Hele Gökbörü, seninle biraz konuşak. Neyi nasıl edeceğiz? İnce ince hesap edek. Gel Gökbörü gel. Gel Gökbörü. Bu odayı bana tahsis ettiler. Rahatına bak.
Karategin dur. Dur, ne yaparsın?
Demek senin elinde, üstünde Selahaddin'in kanı var ha. Şimdi senin gırtlağını keseyim de her yerini kendi kanın yapayım. Seni satılık seni. Dur. Dur.
İş bildiğiniz gibi değil.
He, doğru diyorsun. Adam bildiklerimiz iblis çıktı.
Karatekin dur! Selahaddin ölmedi. Dur. Tertip üzere geldim buraya. Dur.
Dedet, yalan söylüyorsun. Dur. Bu mümkün mü?
Beyim, hele bir dinleyek. Belki de hakikattır.
Neden geldik buraya Börü?
Birazdan anlarsın yenge hatun.
Bırakın odama gideyim validem. Selahaddin'in kokusunu duyabildiğim tek yerde bekleyeyim onun dönüşünü. Benim yerim orası.
Senin yerin benim yanım.
Allah'ım Selahaddin. Bu bir rüya mı?
Gerçeğin ta kendisi anacığım. Ağabeyim sağ salim başımızda çok şükür.
Selahaddin. Biliyordum. Biliyordum. Yokluğunda gönül tahtım virane oldu. Ama öldüğüne hiç inanmadım. Hiç inanmadım.
Affet beni gözümün nuru. Eğer senin gözlerinden yaş gelmeseydi kimse öldüğüme inanmazdı. Ana.
Hasılı kelam. Sultan Selahaddin bizden müjdeli haber bekler.
Hele şuna hele. Hele Selahaddin'e bak, Selahaddin'e bak. Hele şu tertibe bak. Hele. Biz de onu öldü bilirik. Kendimizi perişan ederiz burada. Hele şuna bak hele bak. Tepemiz karıştı. Üzülüm mü sevinim mi anlamadım. Hele bu nedir? Hele bu nedir? Ben şaşırttım şaşırt. Niye benim haberim yok?
Hatunuyla anasına bile söylemedi.
De git. Ben onlarla bir miyim? Şaşırttım ben şaşırt. Ben bilecektim. Bilecektim ben. Şuna bak. Sevinemedim. Üzülemiyorum da. Sinirden şu an kendimi keseceğim. Sövemiyorum. Yok. Bu çaşıtlık benlik değil.
Eğer vaktinde gelmeseydin, sultanın yaşadığını söylemeseydin, ortalığı fena karıştıracaktık.
He, gırtlağını kesecektim senin.
Düşmanımız ortak. Ne yapıp edip Gümüştekin alçağını tahttan indireceğiz. Sultanın tertibi ince. Şimdi beni iyi dinleyin.
Yokluğun ölümden betermiş Selahaddin.
Bu tertibi yapmak zorundaydım. Bağışla beni. Yoksa senin kirpine değen her yaş benim gönlüme kor ateş düşürür.
Bu hep böyle olacak değil mi? Sen ölünün üzerine yürürken ben yüreğim ağzımda seni bekleyeceğim.
Bizim yolumuz cihat üzeredir. Ve bu yolun sonunda ya şehadet var ya da zafer. Seninle vuslat nasip oldu. İnşallah Kudüs'le de olacak.
Gördüğüm rüyaya tutundum. Sen Kudüs'ü fethetmeden ölmeyeceksin Selahaddin.